Geleceği inşa etmek için en temelden başlamalı işe. Onlarca savaştan açık alınla çıktıktan sonra Mustafa Kemal de öyle yapmadı mı? Sağlam bir gelecek için sağlam bir temel. Onun kurduğu ilk çimento fabrikası sayesinde savaş sonrası yıkılan şehirleri birer birer inşa ettik. Bozkırları yeşertip milyonların yaşadığı bir başkente dönüştürdük. Ülkenin dört bir köşesinde parmakla gösterilen eserlerimizle yükseldik. Otoyollar, köprüler, barajlar, fabrikalar, limanlar birbirini takip etti. O başından beri haklıydı. Temel sağlam olunca hiçbir kuvvet sarsamazdı bizi. İşte bu sayede bugün olduğu gibi gelecekte de dimdik ayakta olacağız. Çünkü bu ülkenin temelinde biz varız. Türk Çimento. Türkiye'nin temelinde biz varız.